Horoz dövüşü. Horozlar ve hindilerin dövüşü. İki horoz kavga ediyor da hindinin ne işi var orada? Evet, hindi galiba hakem mi? Yanılmıyorsam. Ayrılın mı diyor. İyi kavga edin diyor. Vay. Bak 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 hindiye bak. <laughs> Ama birini destekliyor galiba. Kabadayı ya bu hindi. Evet, horozlar vazgeçmiyor. Hindi, hindi ama birini tutuyor ya. Niye diğerini tutuyor acaba? Ya da ayrılın mı diyor. Sadece soldakine saldırıyor. O da ilginç. Evet, maçın sonucunu heyecanla bekliyoruz. Yardım ettiği horoz da şu anda hindiye bir çelme taktı. Beyaz horoz, beyaz hindiler. Bir şeyler anlatıyor. Hakem bir şey diyor. Ayrılın diyor galiba. Ne demek istiyor acaba ya? Ayrıldı. Kendisi şu anda saldırıyor. Kovalıyor. Evet. Horozumuz galibiyeti ilan etti. O ne ya? Ne biçim tavşan o? Arkadaşlar tüy yumağı. Bu ne biçim tavşan? Bu tavşansa çok enteresan. Sen mi kazandın? Oğlum sen mi kazandın? Hayvanlar aleminden tavus kuşu geldi, evet. Prenses, prensi geldi. Merhaba var. Ulan bu telefonu da yer. Bu galiba yiyecek bir şeysi. Oğlum o benim o benim ayakkabım. Ulan farkında mısın ama ay, ay şöyle şey acıttı lan. <laughs> Al al bunu. Ulan bunlar insan yeri ya. Bak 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 aça bak, aç köpeğe bak. Evet, tüy yumağı. La bir git. La yürü. Oha, aça bak. Ayakkabımı yiyecek. Oğlum sen ne açsın ya? Tüy yumağı gerçekten çok ilginç. Yalnız bu, bu Daffy Duck da aç köpek gibi bize saldırıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu?
Pantolonumuzu yedin, ömrümüzü yedin, bir git ya. Evet arkadaşlar, gerçekten tüy yumağı. Tüy yumağını alalım diyoruz ama bu da rahat bırakmıyor bizi. Hayır, ne istiyorsun anlamadım ki. Ne oldu şimdi? Ha, ne oldu? Ayakkabımızı yedin, ne oldu? Yok arkadaşlar, bizim bundan kurtulacağımız yok. Hadi ye, ye hadi ye. Merak ediyorum ne yiyecek. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha. Galip gelen horoz. Aç ördek. Pantolon, ayakkabı, bot ne varsa. Ve tüy yumağı. Tüylü. Tavşanlar nasıl çağrılır? Bu hala beni yiyor ya. Ne biçim bir ördeksin anlamadım ki. Ne aç. Belediye başkanı mısın nesin? Evet. Ulan telefonu yeri vallahi. Yalnız tüy yumağı çok güzel gerçekten. Tüy yumağını şöyle. Arkadaşlar tavşan yani. İlginç. Ya da tavşana benzer bir yaratık. Yalnız böyle tavşanı ilk defa görüyorum. Bizim hindi galiba galibiyetini kutluyor. Şimdi başka bir horoza efeleniyor. Anladık anladık. Geldi. Tüy yumağı geldi gitti. Evet, hindi galiba buranın kabadayısı. Yanılmıyorsam değil mi? Buranın kabadayısı bu hindi. Gulu gulu gulu. Aslında bir simit falan alsaydık. Kediye bak ya, o da güzel yer bulmuş valla. Şimdi seni yakaladım. Çirkin surat seni. Ulan yüzü görünüyor ya çirkinlikten. Ya yine mi sen? Bak ya yine geldi. Oğlum ne ne ne? Derdin ne senin? Zıkkım olsun ye. Hakikaten yedi lan. <laughs> Ne var evladım? Maalesef. Evet. Oho.